Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swoxy, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle beraber güneş şöhreti ne zaman olacağım diye hakkında konuşacağım. Hemen şöyle profilime girmek gerekirse şu anda on iki bin yüz dört krediye sahibim. Yani düz hesap on iki bin diyebiliriz. Ve bana on bir bin dokuz yüz kredi daha gerekiyor. Ya ben bunu toplarım elbette arkadaşlar. Ama ben bu iki bin yirmi altıda size söz veriyorum. Ben bugüne şöhreti şöhretini olacağım. Yani on bir bin dokuz yüz krediyi ben net toplayacağım bu şeyde. Eğer arkadaşlar ustalıklar gitmeseydi ustalık kas aldım. Ama ustalıklar gittiği için artık ondan da kredi kasamıyorum. Yani sadece Brawl Pass'ten var. Öyle arkadaşlar, normal Brawl Pass'ten de zaten bin bin beş yüz geliyor. Her şeyde böyle olsa, bir de kutulardan star hediyelerinden biner kredi çıksa ben bunu iki bin yirmi altı yılında yapacağıma inanıyorum. Arkadaşlar sadece bu video konuşmakla olmaz. Sadece ben Güneş Şöhreti'ni iki bin yirmi altı yılında olacağım. Ama hangi ayda hangi günde olacağımı işte onu bilemiyorum maalesef. O zaman arkadaşlar biz de şurada rastgele günün adayları map'inde şu şanslı gün zaferlerini açalım. Belki içlerinden kredi falan çıkar. Arkadaşlar illa bana şu gizli silah bir maçta bir videoda çektir mesela olmayacak yani şu Edgar'ı. Edgar'la toksiklik zamanı bende ya. Abi videoda dört maç girdik. <laughs> dört maçı da kaybettik. Ama arkadaşlar videoyu kesmeyeceğim ya. Direkt no neyse o. Oo, bu arada üç yükle başladık. Ben bu Edgar'la bir yerlere falan atlayıp bu, acaba buradan oraya kadar atlayabilir miyim? Öyle bir planım da var. Atlanmıyormuş. Atlanmazmış zaten. Ya arkadaşlar ben bunları geberteceğim. Tamam, bir takımı öldürdük. Ve yedi yükümüz oldu. Bu maç kazanacağız ya. Ben kafaya koydum. Şöyle hemen bir atlayalım. Benim adımı korumam lazım dedim ve hesaplaşmaya kaldık. Ve galiba ilk hediyemiz kaos hediyesiydi arkadaşlar.
Gel buraya. Gel buraya. Öldü. Tamam. İlla bana şu Edgar'ı çektireceksiniz arkadaşlar. dört kişi yok etmişiz. Hemen bir çıkışa basalım. Abi inşallah buradan diyorum. Allah'ım lütfen buradan bir tane ultra efsanevi gelsin. Bakalım arkadaşlar destansı. Ve iki yüz altı. Ya arkadaşlar acaba şu mega kutudan P S'i çıkarma şansım var mı? Varsa çok iyi olur var ya. Direkt hesabı yine fulllemiş olurum. Ama bildiğiniz gibi hesabı fulllemek için de bin kupa yapmam lazım. Arkadaşlar şuradan bir kaçmak istiyorum ben. Kaçtık. Tamam arkadaşlar ben buradan kaçtım. Kaçacağım inşallah. Evet kaçtım. Tamam. Güzel. Yerimiz güzel. Çok sakin oynamaya çalışacağım. Bir ulti attık. Bir aksesuar bastık da beni bir salın be. Arkadaşlar şu anda bir kovalamacanın peşindeyim. Bu ne ya? Diyerek bir şekil yapmaya çalışacağız. Artık burada da bir şekilde ikinci olacağız arkadaşlar. Bu video <laughs> tahmini kaç dakika olur? Büyük ihtimalle ilk baştaki videoları keserim. Hani saçma değil de yenildiğimiz videoları keserim. Çünkü video biraz daha <laughs> uzun olmasını istiyorum. Şuradan adam gelebilir, dikkat. Ben şurada ya ta nereye gittim ya? Abi şu Jessie'yi atladım ben ya. Abi şurası çok sinir bozucu. Ve arkadaşlar ben büyük ihtimalle öleceğim burada ve hesaplaşmaya da kalmış bulunuyoruz. Arkadaşlar mega kutuyu videoda açmışlığım var, evet. Bakalım bu seferkinden ne çıkacak ve yüz beş yüz kredi vermesini istiyorum. Ve dokuz. Hiçbir şey vermeyecek. Hayal kırıklığı yine. on kredi. Supercell on kredi neyse. Arkadaşlar damlaya damlaya göl olur derler. Bakalım olacak mı? Bir tane daha sizlerle bir el girelim. Sonra arkadaşlar ben kazandığım maçları koyacağım. Ya da sizlerle bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Abi burada kim kimi yerse şimdi. Vallahi billahi kim kimi yerse. Ne oluyor? Abi ne oldu? Ben anlamadım. O nasıl bir haritaydı?
Ya vallahi arkadaşlar. Bazen şu oyun çok saçma haritalar yapıyor. Abi orada kim hayatta kalsın ki? Herkes öldü. Bir Frank'li takım yaşadı yani. O da Frank ultisini attı diye öldü herkes. Ben kime öldüm onu da göremedim ki. Çok hızlıydı o maç. beş on saniyede ne bitti yani. Arkadaşlar bak ben bir yerde böyle bir hapse, hapse olacağım tam ortada. Diğer taraflarda gazlar gelecek. Öyle sınırsız kupa kasma olsa var ya çok güzel olur. Bir ara eskiden o taktik vardı. Ve elli bin kupaya kadar da çıkabiliyorduk bir karakterle. Ya şu an olsa bug'ından yararlanır mıyım? Yararlanırım arkadaşlar. Yani gerekirse sıfıra kadar, kupaya kadar da düşerim bin kupadan. Yapamayacak şeyim değil. Yaparım. Bakalım bizim Mortis'e gitti. Mortis ne yapabileceğin? Mortis gelmez olsaydım. Mortis değilmiş bu arada bizimki. Mico'ymuş. Ben niye Mico ile Mortis'i karıştırıyorum ki? Arkadaşlar bu arada Swondi'nin yakını ölmüş. Onu topluluğunda gördüm. Bir Swondi'ye gidip de bir Swondi Allah rahmet eylesin. Ölen kişiye bir Allah rahmet eyle bir mekan cennet olan yazabilir misiniz? Zaten videonun başında da koyacağım büyük ihtimalle Swondi'nin kanalının topluluğunu ve o attığı topluluğu. Siz de gidip ona bir geçmiş olsun Allah rahmet eylesin yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu birkaç kere söyledim ama yapmam lazımdı. Hani ölmüşlerimize bari saygılı olalım. Zaten herkese saygılıyız da ölmüşlere daha da şey olalım. Neyse arkadaşlar konumuza dönmek gerekirse hala beş takım var ve bu kadar da bir alandayız. Şu an <laughs> gördüğünüz gibi. Bakalım bu videoda yani bu alanda kim kimi yerse. Zaten takım olmuşlar. Hepten kızışacak ortalık. Vallahi artık ortalıkta kim kimi yerse öyle bir meydan oldu. Şu an. Yani herkes birbirine atlıyor ama ben sabırlı olacağım arkadaşlar. Ve şöyle atladım. Ve çok güzelinden de birinci değiliz. Çünkü bir kişi ölmemiş. Şöyle atladık. Oğlum biz bu Miko'yla aynı atladık şaka gibi. Emrullah diye bir arkadaşımız bize ark eklemek istiyor. Onun da kupasına bakacağım. Şöyle hızlı yine destansta. Ya sözüm bitseydi yine bir tane daha aynı şey verdi. Neyse arkadaşlar sakin. Arkadaşlar belki eğer bu görevi bu videoda yaparım. Yaparım evet. İnşallah.
Yani arkadaşlar büyük ihtimalle ben bunu yaparım. Ama yaptığım kısımları koymam. Son iki maçımız kaldı galiba. İki maçımız kalmadıysa e, biraz daha oynamak zorunda kalacağız. Evet. E, sonra işte videomuzun da sonuna gelmiş olacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yakında ben de bir artık Master'a kasmayı düşünüyorum. İnşallah Master olabiliriz diyorum. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bir de şurada bir Edgar köpeği var. Bir de onu yok edebilsek çok güzel olacak ama o bizim yükümüzden fazla. Al sana toksik. Şöyle vuralım da belli edelim şunları. Tamam ben kaçıyorum ya. Yoksa biz bizi öldürecekler bunlar. Vallahi arkadaşlar kaşındık gibi. O yüzden de şöyle vur kaç vur kaç taktiğini kullanamadım. Atlayamadım. Arkadaşlar maalesef atlayamadım. Arkadaşlar ben şu üç maçı ve buradaki otuz düşman yok et görevini, yani on dokuz düşman daha yok ederim. Arkadaşlar ben bu görevleri yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar ve bir maçımız daha kazanmış ve beş kill aldık. Şöyle on sekiz düşman yok etmişiz. Son on iki maç. Bir tane mega kutumuz var. Hemen açalım ve yine dokuz. Bir şey vermeyeceği için yine hemen şöyle onar kredimizi daha alalım ve bin altı yüz tane kredi olmuş oldu. Ya arkadaşlar bayağı zor ya üç bin sekiz yüz kredi toplamak. O zaman arkadaşlar ben şu star hediyesine geçeyim. Yani star hediyesini göstermeyeceğim. Belki gizemli ya da efsanevi yazarsa gösteririm arkadaşlar. Göz çıkmazsa direkt mega kutudan devam ederiz. Arkadaşlar maçımızı sonlandırdık ve görevimizin de son maçıydı. Ve arkadaşlar bir tane mega kutu ve üç tane K star hediyesi açacağız. Bakalım bu maçın da devamını sizlere izletmek istedim. Şununla beraber bir gidelim ve bunu da öldürerek çok güzel bir birincilik yaptık. Bir kilo aldık, zaten bir kilo ihtiyacımız vardı. Hemen çıkışa basalım. Bir tane mega kutuyu açtık. Üç tane mega kutu açtık galiba. Üçünden de dokuz yazdı. Neyse arkadaşlar. Bakalım K S hediyelerinden neler yazacak. Hiç umidim yok. Ama bakalım. Süper Ender de patladı. Abi bana bu şekilde efsanevi ver. Senin Supercell yüz yirmi K'ya katacağım. Ne? What?
Bu ne? bin kredi çıktı arkadaşlar. Oha be. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. beş yüz kredi yok. Arkadaşlar bu arada harbi son bin yüz yetmiş beş kredimiz kaldı. Oha diyorum. Arkadaşlar bir tane daha bin kredi çıkarsa mükemmel olur. Arkadaşlar buradan ben aşamalı oynayacağım. Ama aşamalı oynamak da yani <laughs> çok şey diyor. Ama bu arada o dört tane daha yolumuz var. Oo güzel. Şuradan star hediyeleri. Abi bin kredi çık lütfen. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar abi bu kas hediyesinden gizemli verip ev... Hadi hadi hadi. Abi yüz elli kredi verdiği an bitti. Yok. Arkadaşlar olayım mı? Arkadaşlar bu videoya özel Pierce karakterinde bak otuz üç elmas feda ediyorum ve alıyorum arkadaşlar. Ben de diyorum ben de bu Pierce karakterini ve Cici karakterini kasmaya devam edeceğim. Arkadaşlar hesabımı maxlayamam dedim. Ama yine Swoxy yaptığını yapacağını diyorum gülüm. Ve yeni karakteriniz hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şuna şimdilik bir yedi seviye basalım. Şöyle kısaca bir yedi seviye basalım. Arkadaşlar bu videomuzda Güneş Şöhreti ne zaman olacağım diye bahsettim. Arkadaşlar bu arada o sondaki kredi çıkmasaydı bu videoda Pierce karakterini alamayacaktık. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.